Birazdan yaşananlara inanmayacaksınız. Ben gördüğümde inanamadım. Siz de inanmayacaksınız. Oğlum bu iş nasıl oldu ben çok merak ediyorum. Tamamen yorumu size bırakıyorum. Güzel bir FC Mobile videosu sizlerle ama video başlamadan önce like atarsanız çok mutlu oluruz. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi ben ne yaptım? Abi yemin ederim hala şok içerisindeyim. Şöyle oyunu açtım bugün. Takaslar kısmına girdim. Takaslar kısmında yeni bir tane stoper gördüm ve bu stoperi kesinlikle almalıyım dedim. Ve geldim. Oğlum bu stoperi alacağım da maliyeti ne kadar olur, ne olur, ne biter dedim. Ve buraya tıkladım abi. En son takası yaptım ve en son takastan ne çıktı biliyor musunuz mu? Şimdi göreceksiniz. Şimdi birazdan göreceksiniz. Abi inanıp, abi bu nasıl olur ya? Mesela herhangi bir oyuncunun üstüne geldim. Değiştir dedim. Abi 99'luk Zidane çıktı. Şaka mı bu ya? Zidane çıktı oğlum o paketten. Herkese mi çıkıyor? Sadece bana mı çıkıyor bilmiyorum. Oğlum herkese bu oyuncu da verilmez gibi geliyor bana ama bilmiyorum yani. Bu benim şansım mı? Yoksa videonun şanssızlığı mı? Yani öylesine paket açarken Zidane'ı ben hayatımda böyle bir şey çıkaramadım. Şimdi çıktı işte. Şaka gibi. O yüzden bundan sonraki transferleri, yani o takasları siz de yapacağım. Gerçi güzel bir paket açılımı videosu da gelecekti. Yani hepsi bir arada gelecek. Bu arada Instagram'dan son postun altına kim yorum yaptıysa videonun sonunda onun paket açılımlarına da bakacağız. Şimdi girelim bakalım takasa. Ki gerçekten güzel bir adam vermişler. Net bir şekilde size bunu söyleyebilirim. Hemen buradan başlıyoruz. Avantajlı 92 tane oyuncu kaleci diyor. Al lan. Al koyalım abi şu iki tane oyuncu. 87 genleri de koyalım. Hatta bir tane de bundan koy. Abi satılabilirleri koyma ya. Tabii ya. Şunları koymayayım. Şu satılamayanları koyalım. Zaten hiçbir işe yaramıyor. En azından takasta kullanırız. 83 oyuncuları da koyalım. Gerçi bunlar çok para etmediği için önüne kim gelirse koyabiliriz. Şöyle hemen takası yapalım. Abi ciddi misin? Yani sadece ben fiş vereceğini düşünüyorum ya. Zidane nedir? Yine bir şeyler geliyor. Abi hepsinden bir ayrı paket geliyormuş. Oyun bozuldu. Gerçi görselliğe bakılırsa iyi bir topçu olmadığı kesin. Ne verdi abi bu sefer? Abi Zidane'ı verdikten sonra bıraktı bu adamları versinler yani. Şimdi buna bakalım. 88 Premier Lig oyuncusu. Yine bedavaları koyuyorum. 85 gen oyuncu. Hiç sıkıntı yok. Şöyle koydum. Fazla oyuncu istiyormuş bu sefer. 82'leri de koydum. 3 tane 82 gen oyuncu. 80 gen. Abi 80 gen de ben nedir bu dudeklerden çektiğim? Oğlum ben bu dudekleri ne yapacağım ya? Şuraya bak. Acaba bunları takasa koysam mı? Ne diyorsunuz? Yani şu dudekleri bunu koyamıyormuşum. Bunu koydum. Takasa koysam mı bilmiyorum yani bu kadar oyuncuyu. Bakalım şimdi ne gelecek? Ya bir mucize yaşandı demin ama neden bir daha olmasın? Neden bir daha olmasın? Evet bir bok gelmedi. <laughs> 81'lik demek O herhalde o paketin alameti miydi? Neydi yani? Onun gibi bir şeydi diye düşünüyorum. Hatta şunları hızlı ekle yapalım. Artık dudekleri koyacak abi. Ne yapayım yani ben bu dudekleri ne yapacağım abi? 90 genin altında adam yok ama şöyle de bir şey var. Pişman olacağım gibi bir his var içimde. Evet, yine bir şey vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Gelelim dördüncü pakete. Yine hızlı ekle. Valla dudekler gidiyor abi. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Bu dudekleri artık veriyorum gidiyor. Artık bu biraz mallık oluyor ama yani olsun olsun. Biraz mallık olsun. Oyuna bir güncelleme gelirse bu dudekleri çok arayacağım ben ha. O yüzden koymasam mı acaba ya? Valla koymasam mı acaba ya? Yani şunları koyalım. Zaten dudek mubek kalmadı. 91'lik adam istiyor be. Belçikalı oyuncu. Vay be kardeşim. 91'lik adam he. 91'lik adam koydum oraya. Ama bir tot. İkon. Nijerya. Cay Cay. Cay Cay Okaça. Yüksek geldi mi acaba? Yok. 88 gene Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir. 2'ye bakalım. Hızlı ekle. Abi hala oyuncular var. Allah'tan kadromuz zenginmiş ha. Her tür oyuncu varmış ki ben de çoğunuzun bu takası çok basit bir şekilde yapacağına inanıyorum. Yine bir yol. Fransa. Santrafor. Inter. Thuram. Olsun, güzel güzel. Hiç yoktan iyidir. Bizim zaten niyetimiz bu adamı almaktı ya. 5 tane 70 gelen oyuncuyu koyduk. En son takası da yaptık. Abi bugün şanslı günümüz. Acaba mağazadan bize ne gelebilir? Ne gelir mağazadan çok merak ediyorum. Şimdi tamam, bütün hepsini topladım. Hepsini de ekledim. İşte bu adamı sonunda aldık abi. Çok güzel bir adam ya. Vay be. Yani takıma koyarım. Muhtemelen takıma bu iki adamı koyunca 99'luk bir adam ve ama taktiğimi değiştireceğim. Bir de bunun yerine 96'lığı koyunca belki diyorum 98 gene çıkabilir miyim? Onun videosunu da 300 like'da biliyorsunuz video atıyoruz. 300 like'da yaparız. Şimdi mağaza kısmına geçelim. Mağaza kısmı abi takaslardan, ama takaslardan günlük takası yapmadan mağazaya geçmek yok. Günlük takası yapayım, ondan sonra mağazaya geçeyim. Şu takas çok güzel bir takas abi ya. Var zaten oyuncularım. Bunları koymamakta diretiyordum. Şu Lacazette'leri koymayacağım. Bunu koyuyorum. Haydi bakalım. Bugün Zidane'la başladık. Bakalım şimdi ne geliyor? 99 geldi, Zidane geldi. Şimdi ne geliyor? Tots. Kanada. Sol bek mi? Hayır. Sol bek olsana ya. 95 David geldi. Oğlum David gelseydi ya sol bek Kanadalı, o bize daha çok işimize yarardı ya. Sol bekimiz yok. Abi yine bak takaslık yine oyuncuları verdi bana. Neyse hemen şeye geçelim. Mağaza kısmına geçelim.
Şimdi mağazadan şu günlük desteği açmayanı dövüyorlar biliyorsunuz. O yüzden hemen günlük desteği şöyle bir 3000 dev. Abi Zidane, Peti, Meti. Bir de Peti gelirse. Acaba hangisi gelsin? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Acaba var mı lan? Deste Zidane'dan sonra Brezilya stoper. Olmadı. Dante. Ya stoperi yeni almıştım ben be. Ben de Dante oynuyor mu? Benim stoperimde kim vardı? Onu unuttum ben şu an ha. Bakayım. Yok, Hummels var. Yani Dante'yi en azından bir sonraki 94-99 takasında kullanalım. Şimdi bakalım sizden neler gelmiş. Hemen Instagram'a bakalım. Ha, kapamadan önce şu aklıma geldi. Onu da göstereyim. Bu bonus olarak düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz etkinlikte giriyorsun, maç yapıyorsun. Maçların sonunda ödüller alıyorsun buradan. Ki ben bugün almamışım bunu. Hemen şunu bir alayım. Tamam, buradan 3 enerjiyi aldım. Abi buradan emeklerimizin karşılığında 92-99 paketi açma şansına erişiyoruz. Sadece bir kere verebiliyor bunu. Ve bu paketin karşılığında oynayıp o kadar maç yaptıktan sonra bu emeğin karşılığı sence ne olacak? Çok merak ediyorum ben. O kadar maçtan sonra acaba bana ne vereceksin abi? O kadar emeğin karşılığı bakalım ne? Hiçbir şey. Tamamen saçmalık ya. Zamana yazık. O zaman şimdi geçelim Instagram'a. Son Reels videonun altına Mert Kansu yapmış. Bizden bir tek o var ha. Diğer yorumlara baktım. Hep diğer yorumlar farklı yorumlar. Sadece Mert Kansu vermiş. O da 3000'lik paketten benim gibi Zidane'ı çıkarmış ve kadrosunu vallahi şok oldum. Ben de bana da çıktı oğlum, ben de hiç beklemiyordum mesela. Kadrosu bu şekildeymiş. Fenerbahçe 98 gen yapmış. Oğlum benim kadromun genleri daha yüksek ya. Yalnız Fenerli Tots oyuncuları kadroya koymuş. Biz de bir değişik Türkiye böyle ligi karması falan yapabiliriz. Ama ona rağmen Hüseyin Çoban'a bir bakalım. Böyle birkaç tane pakete bakayım sizlerle birlikte. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Son attığım Reels videoların yorum yaparsanız mutlaka videonuzu videoda görürsünüz diyelim. Ne geldi lan? Vay be! Zidane. Çok iyi bir kart ya. Ulan bir de satılsa. Şoti hiç bakmıyorsun diyor. Hemen bakalım. Haaland. Dalglish. Abi güzel kartlar çıkmış sana ya. Ve ardından da Müller'i çıkarmış. Bence çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir kalbimizi de atalım. Hüseyin'e de kalbimizi atalım. Mert'e de kalbimizi atalım. Ve 94-99 takasından arkadaşımıza Peti çıkmış. Çok güzel bir oyuncu. O kaç de çıkarmış. Bu da çok iyi lan. Ardından bal oğlum orta sahayı full çıkarmışsın sen, helal olsun sana be. Emir bir fotoğraf göndermiş. Patrick Vieira ve Zidane'ı çıkarmış. Valla bu ne şans ya.
Ve abi bak artık. Messi mi? Yok artık. 3000 cevherlik abi, bu 3000 cevherlik paketten gerçekten bir şeyler çıkıyor. Siz de bakın. Ve bir Vieira daha gelmiş. Vallahi çok iyi ya. Sonra bakıyorum, aha bir tane sağlam. Selamun aleyküm, seviliyorsun güzel insan, eyvallah. 94-99 acaba ne çıktı? Tots. Bayılırız bu Tots'a. Meo. İkon. Bravo be. Abi bu çıkartmaya artık ben de bir like istiyorum. Ona da bir like kalp atıyorum. Ne yaparsam yapayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yarın inşallah 300 like olursa yepyeni bir FC Mobile videosuyla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.